Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Need for Speed No Limits bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Need for Speed No Limits'e kaldığımız yerden tam gaz kariyer modundan devam ediyoruz. En sonki No Limits bölümünde Chapter 13 Heidi'nin yarışlarına başlamıştık. Yarışlardan 5 tanesini başarılı bir şekilde tamamlamıştık. Bu bölümde kalan Heidi'nin yarışlarını tamamladıktan sonra Heidi ile mücadele edip kendisini alt edeceğiz. Oyunun 13. bölümünü sizlerle beraber tamamlıyor olacağız. Aynı zamanda şu anda 13 dakikamız var. Şu limitli süreli promoyu yapmak için. Chapter 13 tamamladığımızda Bugatti Bolide çizimlerinden alma şansına sahip olacağız. En azından bir tane çizim alırsam benim için kârdır buradan diyerekten daha fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Evet, daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapat verici bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet. Malum bu bölüm Heidi ile yarışacağımız için, mücadele edeceğimiz için biraz daha lüks araçları tercih edeceğiz. Artık PR'larda gördüğünüz gibi giderek artıyor. Öyle eskisi gibi kafamıza göre sokak araçlarını vesaire kullanamayacağız. Çünkü yarışlar giderek zorlaşıyor. Aha işte bizim mücadelecimiz geldi diyor. Birkaç tane polisle mücadele etmeye, dalaşmaya hazır mısın falan diyor. Sen asla Powerhouse'dan dikkat çekilmeyeceksin vesaire falan diyor. Eğer ki polislerle uğraşmazsan diyor. Yani bunlar tabii polislerle uğraşmayı seviyorlar. Diğer çeteler biraz tedirgin davranıyorken bunlar tam tersine. Eğer diyor dikkatimizi çekmek istiyorsan diyor polislerle uğraşacaksın diyor. Yoksa hani hiçbir şekilde dikkatimizi çekemezsin. Hani bizim için iyi bir yarışçı olduğunu kanıtlayamazsın vesaire diyor. Biz de o zaman hemen yardıralım abi. Bu Pagani Zonda Cinque'da yeni açtığım araçlardan bir tanesi. Yer vermezsem olmazdı. Her ne kadar PR'ı çok yüksek olmasa da sevdiğim bir araç. Yani bu çocuk oyuncağıydı. Hadi o zaman biraz daha bulalım. Sevdim ben bu Josh'ı bu arada. Ha, bir de aynı zamanda seviye 90 olacağız. Bir de BMW M4 çizimi de kazandık ekstradan bir tane. BMW M4'ü daha sonra açarım zaten. Şu an açmasam da olur. Bu sefer hangi aracı oynayalım? Şöyle bir bakalım. Koenigsegg Gemera'yı uzun zamandır oynamıyorduk. Koenigsegg Gemera'yı oynayalım. Josh'la devam ediyoruz bu arada. Zaten kendisiyle beraber volt atıyoruz şu anda. Umarım daha fazla polis gelir peşimize. Aha bu arada yarışçılara gözümü diktim vesaire falan diyor, takipteyim diyor. Hoho, hadi o zaman başlayalım. Başlayalım madem. Zaten oyunun en iyi 4. arabasıyla oynuyorum şu anda. Ama çok saçma bu arada. O kadar yüksek hızla çarpıyorum. Ama indiremiyoruz polisi. İlla nitro basmamız lazım. Çok saçma. Yani böyle bir arabayla çarpıyorum. Bir de 300 bilmem kaç hızla. Şöyle çarpıyorum yani. İlla nitro olması gerekiyor ama dediğim gibi. O biraz saçma bir olay ama en azından polis indirdim. Polis indirmedim de dedirtmem. Ve bu yarışı da başarılı bir şekilde tamamlamış olduk. Let's go.
Bayağı rahat bir şekilde kazandık. Ekstradan çıkartma da kazandık. Hey hey hey. Bu millet oyun oynar gibi şey yapıyor falan da neler oluyor burada falan diyor. Galiba peşimize başkaları da takıldı ya da elimizde olmayan sandığımızdan daha büyük bir bela başımıza geldi galiba. Bakalım öğreniriz şimdi zaten. Zaten şimdi Rasho yarışı var. O zaman bir Bugatti Bolide yapalım her zaman olduğu gibi. Josh'la yine devam ediyoruz. PR'de 735'e çıktı bu arada. Giderek artıyor. Giderek daha da artıyor. Evet, ne oluyor abi? Ya bu artık eğlenceli falan değil diyor. Ya bunu sen mi yapıyorsun çaylak diyor. Ya bunları sen mi üstümüze saldın vesaire falan diyor. Yani senin hakkında söylenenlerin doğru olduğunu biliyordum falan diyor. Galiba biraz polisle uğraşmak isterken gördü ki sandığı kadar kolay bir şey değilmiş. Sandığından daha büyük bir bela başına gelmiş. Bu da tabii ki de bizim elemanı korkuttu. Ve yeterli olduğunu düşünüyorum. O zaman sen bir aradan çekil. Ben de senin büyüğünle kapışayım hani. Aa, bu arada elektrik yedim lan. Vallahi da billahi da elektrik yedim. İlk defa yarış mı kaybedeceğim yoksa? Zor olurum bu arada kaybedersem. Bir de Bugatti Bolide değil hani. Sıradan bir araba falan da değil. Bugatti Bolide. Yok yok, kaybetmedim. <laughs> Nice. Bir an kaybedeceğim sandım. Yemin ediyorum bir an kaybedeceğim sandım. İyi yırttım. Vallahi billahi iyi yırttım. İyi de para geldi. 3K. Ah kahretsin. Aa, yakaladılar galiba Josh'ı. Geçmiş olsun ve ben 90 seviye oldum. Hayırlı uğurlu olsun. Nice. Güzel güzel. Seviye de atladık. Ekstra 15 altını da cebe indirdik. Çok iyi çok iyi. Harika. Fevkalade. Şuradan ben o zaman görev ödülünü de alayım. Hop. Kaldı 3 çizim. 100 seviye olmam gerekiyor mu? Evet. 100 seviye olduğumda artık Koenigsegg CCX garanti bir şekilde bizim olacak. Çok iyi. Neyle oynayalım? Bir de Bugatti Chiron yapalım. Keşke şunlar gibi başka güzel arabalarım da olsa ama yani zamanla açacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Biraz böyle kendimi tekrar ettiğimin farkındayım ama en lüks araçlarla oynuyorum işte şu anda. Bir de araba sayısı giderek azalıyor malum. PR'lar çok arttığı için. Önceden olsa 3-5 ya da 10 falan artıyordu gereken PR. Hani yine rahat rahat istediğimiz arabaları oynayabiliyorduk ama artık giderek oyunun sonlarına da yaklaştığımız ve giderek daha iyi, daha güçlü yarışçılarla çarpıştığımız için, mücadele ettiğimiz için 15 PR, 20 PR falan aynı anda oynayabiliyor.
Yani artık 720'ler 730'lar falan konuşuyor yani. Artık neredeyse hiçbir sokak arabasıyla oynamamız mümkün değil. C-Sport'lara falan geçmemiz gerekecek. Ama o da güçsüz olanlar değil. Max'a yakın ve max olanlar. Doğru değil yani. Evet, bu yarışı da tamamladık bu arada. 130 da buradan geldi. Bir de genel olarak arabaların biraz daha iyi olsa bossların kendi arabalarıyla çarpışacağım bizzat. Porsche 911 Carrera diyor mesela. PR'ı kaç? Kaç PR istiyor mesela? Bakmak istiyorum seri bir şekilde. Bakın 719 istiyor en kötü. Hani bizdeki 613. Oynama şansım yok yani. Yoksa daha güçlü olsa aracım kesinlikle ve kesinlikle oynarım. Neyse bir Koenigsegg Jesko alayım da. Bir Heidi'yi bir tokatlayalım. Haydi Heidi'yi tokatlayalım. Ve 764 da PR'ı var yani, az buz değil. 719 diyor ama az da değil. Aa evet, seni tanıyorum. Josh'a ne olduğunu da duydum diyor. O zaman böyle mi oynamak istiyorsun, öyle mi? Böyle mi oynuyorsun falan diyor. Yani biliyorsun ki polislerle uğraşacağım vesaire biliyordun diyor. Sonra ardından dostlarını aradım ve onları bizi yakalatmaya mı karar verdi falan diyor. Black senin gibi aşağılık da asla şey yapmaz vesaire falan diyor. Seni hak ettiğin yere yollayacağım diyor. Yollayabiliyorsan yolla bakalım altında böyle bir araba varken. Aa tabii barikatlar falan da var. Polisler de var. Polis seviyorlar eyvallah da. Benimki biraz fazlaymış öyle diyorlar. Ama olayın benimle alakası olmadığını, tamamen Marcus King'in işi olduğunu bilseler böyle rahat hareket edemeyecekler ama orada hareketli yarış hakikaten. Aynı Evi'nin yarışında olduğu gibi. Ama Evi'nin yarışı daha çok kovalamacı üzerine, barikat değil. Burada paso barikat kurmuşlar polisler. Böyle bir kez daha nitro basalım. Çok yüksek hızda geçelim abi barikatları. Ve ardından da Heidi'yi de alt ederek oyunun 13. chapter'ını bitirmiş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Videoda 8 dakika olmuş zaten. 2.54 geçiyor saat. Şimdi benzinlerimi değerlendireceğim zaten. Evet, bu yarışta kazandık. Let's go. Kolaydı. Ya valla benden bir şey alamayacaksın. Yolumdan çekil vesaire falan diyor. Kısacası ağladı. Kısacası ağladı abi, haydi. Haydi ağla bakayım. Evet. 6 tane çizim kaldı bu arada. 6 çizim sonra Porsche'da. Oha bu arada gelen. Oha 141K dönüştürme parası geldi. SRT Viper GTS'ten. Oha çok iyi. Bakın gördüğünüz gibi promo sayesinde Bugatti Bolide çizimi de kasabiliyoruz şu anda. Şimdi gideceğim. Şuradan yenile yaparak, yarış atla yaparak Bugatti Bolide çıkarmaya çalışacağım.
Hah, para geldi şansıma. Tamam, paraya da ihtiyacımız var eyvallah da o kadar da değil yani. Bugatti Bolide de var orada. Ha, Porsche var bu sefer de. En azından Porsche geldi. En azından Porsche geldi ama ben Bugatti Bolide istiyorum abi. Lütfen Bugatti Bolide ver. Allah'tan verdi, güzel. En azından amacıma ulaştım arkadaşlar. Toplam 15 Bugatti Bolide çizimi kastım. Sıradaki sefer, sıradaki promoda inşallah bu sefer 5 değil 10 çizim falan kasarım diyerekten yavaştan artık ben bu bölümü sonlandırayım. Bir de üstüne şuradaki diyaloğu da açayım. Evet, Powerhouse çetesinden biri indi. Sıradaki ne falan diyor. Sanırım hedef Frank gibi gözüküyor ama hiçbir mesaja cevap vermiyor vesaire falan diyor. Bizimle bir şey yapmak istemiyorlar diyor. Yani çılgınca bir şey yapıyor olabiliriz diyor ve ardından da yavaştan dediğim gibi bölümü de artık sonlandırıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, sıradaki bölümde Frank'in yarışlarını yapmaya başlıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynat sitesinden de başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.